Bir de bu abdest meselesinden kısaca bahsedip inşallah e, tamamlayalım. Şimdi abdest alırken dikkat etmemiz gereken e, şeyler var. Nedir bunlar mesela? Abdestin farzlarından. Şimdi tam sünnetlerine girmiyoruz. Vaktimiz yok. Bir yedi sekiz dakikamız var. Onun için abdestin farzlarını kısaca bir üstünden şöyle bir geçelim inşallah. Eksiklerimiz varsa onları tamamlamaya çalışalım. Çünkü abdest varsa namaz vardır. Abdest yoksa namaz yoktur. Abdest namazdan önce dikkat edilmesi gereken en önemli ibadetlerden bir tanesidir. Şimdi abdestin farzı dört diyelim. Daha önce belki bunu burada anlatmışımdır ama et-tekraru ahsen velev kâne yüz seksen. Tekrar etmek güzel bir şeydir. Velev ki yüz seksen kere daha iyi olsa en önemli ibadet olan bu abdesti bir kişi bile yeni gelip burada duysa elhamdülillah biz kazananlardan oluruz. Onun için abdestin farzı dört. Birincisi ellerimizi yıkamak. Kollarla beraber diyelim. Ellerimizi kollarımızla beraber yıkamak diyelim. Ellerimizi yıkıyoruz. Ellerimizi yıkarken tabii ne yapıyoruz? Güzelce parmaklarımızın arasını ne yapıyoruz? Hilalliyoruz. Yani ellerimiz, elimizde, iki elimizde yani ne yapıyor? Kuru, kuru yer kalmayacak şekilde yıkıyoruz. Ellerimizde kuru yer kalmayacak şekilde. Ondan sonra kollarımızı yıkıyoruz. Yani ben elle kolu birleştirdim. Normalde sırada yüz var ama anlayasınız diye hemen böyle kısa mesafede anlatayım inşallah. Kollarımızı yıkarken de ne yapıyoruz? Ee, güzelce dirseklerimizi geçecek şekilde, dirseklerimiz dahil dirseklerimizi geçecek şekilde kollarımızı yıkıyoruz. Üç defa yıkamak sünnettir. Bir defa yıkamak farzdır. Ee, ne yapacağız? Güzelce kolumuzda kuru yer kalmayacak şekilde yıkayacağız inşallah. Yani mesela bazı kardeşlerimizin kollarında çok kıl var. Mesela böyle çeşmenin altına tutup çıkartıyorlar fakat o kılların arasına su ulaşmıyor. Onun için ne yapacağız? Güzelce ovalayacağız. Üç kere suyu aldıktan sonra, o kolumuza bıraktıktan sonra o suyu kolumuzda yayacağız ve dirsekler dahil yıkanacak inşallah. Dikkat edelim. Aynı gusüldeki gibi nasıl diyorlar ki iğne ucu kadar kuru yer kalmayacak. Abdestteki, abdestteki de farz uzuvlarda ne olacak? Kuru yer kalmayacak. Kolumuzda iğne ucu kadar kuru yer kalmadan kolumuzu güzelce yıkayacağız. Dirsekler dahil. Ondan sonra yüzümüzü yıkamak. Yüzümüzü yıkarken neye dikkat edeceğiz? Yüzün bir sınırı var. Fıkıh kitaplarında yazmış. Diyor ki E, saç dibiyle çene çukuru arası. Yüzün sınırı saç dibiyle çene çukuru arası, e, uzunlamasına sınırı. Bir de enlemesine sınırı var. Enlemesine de yani genişlik olarak sınırı da yüzün nedir? İki kulak yumuşağı arası. İki kulak yumuşağı arası. Beyne şahmeteyil üzüneyn diyor kitaplarda. İki kulak yumuşağı arası nedir? Bu yüzün e, genişlemesine sınırıdır. Yani yüzünü öyle bir yıkayacaksın ki bu sınırda hiçbir yer kuru kalmayacak. Özellikle değerli kardeşlerim bu kulağımızla e, fol diyorlar işte bu saçlarımızın e, saçla sakalın birleştiği bu follerin arasında kalan bir yer var. Görüyorsunuz mesela şu arada kalan yer, orası dahil yıkanacak. Çünkü sınır iki kulak yumuşağı arası. İki kulak yumuşağı arası. O şuradaki deri parçası ne olacak? Yıkanacak. Oraya çok dikkat edeceğiz. Çünkü kardeşlerimiz ne yapıyorlar? Böyle yapıyor mesela. Böyle yüzünü yıkıyor. Böyle yıkıyor ama burası hep kupkuru kalıyor. Onun için dolayısıyla Allah muhafaza abdest olmuyor. Abdest olmadığında Allah muhafaza namaz olmuyor. Onun için bak ne diyor? İki kulak yumuşağı arasındaki sınırı çok güzel bir şekilde yıkayacağız inşallah. Sakalı olanlar sakalı sıksa sakalına mesedecekler. Ee, eğer sakalı seyrekse sakalın seyrek olan kıllarının arasına yine suyu ulaştırmakla mükellefler. Ama sakal sıksa sadece üzerini şöyle mesedip yıkamak, alttan da bir avuç suyla şöyle mesedip mesetmek yeterlidir. Ama sakal gevşekse, seyrekse yani sakal ne yapacağız? Sadece e, sakal seyrekse e, altına suyu en güzel şekilde ulaştıracağız yüzün. Yanağımızdaki o derilere güzelce suyu ulaştıracağız. Rabbim anlamak nasip etsin inşallah. Ve başı mesh etmek, Hanefi mezhebinde biliyorsunuz başın dörtte birini mesh etmek farzdır. Şafi mezhebinde serçe parmağının ucuyla bile şöyle saçını meshetsen yetiyor. Ama e, Hanefi mezhebinde başın dörtte biri, ne yapacaksın? Şöyle önden arkaya doğru başın dörtte birini güzelce mesh edeceksin. Buna da dikkat edelim inşallah. Başın dörtte birini meshetmezsen eğer Hanefi mezhebinde namazın olmaz. Allah muhafaza. Saçım bozuldu diye bilmem ne diye saçımda jöle var diye falan mesti atlama. Farzdır. Mes farzdır. Onun için başın dörtte birini ne yapacaksın? Güzelce mesh edeceksin. Yani elin, ıslak elin oraya değecek yani. Islak elin kafanın dörtte birine değecek. Dördüncü farz ayakları yıkamak. Ayaklarımızı yıkarken de değerli kardeşlerim, ayaklarımızın iki tarafında çıkıntılı kemikler vardır.
İki tarafında çıkıntılı aşık kemikleri. Biz aşık kemikleri diyoruz. Ee, Araplar kâb, yani topuk kemikleri diyorlar. Kâb Araplar diyorlar. Biz ne diyoruz? Ee, aşık kemiği diyoruz biz onlara. Ayağımızın iki tarafında çıkıntılı iki tane kemik. O kemikler dahil yıkanacak diyor. O kemikler dahil yıkanacak. Yani o kemiklerin üstüne su çıkacak. Ve parmak aralarımızı, ayak parmak aralarımızı güzelce hilalleyeceğiz. Buna da dikkat edelim. Ayak parmak aralarımızın arasına güzelce su girecek. Mesela şişman kardeşlerimizin e, ne oluyor? Ayak parmakları böyle birbirine çok yapışık oluyor. Yapışık olduğu zaman suyun altında tutuyorsun ama araya belki su girmiyor. Onun için ne yapacağız? Parmaklarımızı aralayacağız. Aralayacağız. O parmak aralarımızı, ayak parmak aralarımızın arasına suyu güzelce ulaştıracağız ve abdestimizi tamamlayacağız. En güzel şekilde e, namazlarımızı kılmaya gayret edeceğiz. Rabbim e, anladıklarımızla amel etmeyi hepimize nasip etsin inşallah. İşiniz, gücünüz, ömrünüz, hayatınız bol ve bereketli olsun inşallah. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhları için, medreselerimize, camilerimize yardım eden kardeşlerimizin de işlerinin, güçlerinin bolluğu için, Allah rızası için El Fatiha.